Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Batı ve Yönetim Kurulu, Büyükşehir Belediye Başkanı Büyükakın'ı makamında ziyaret etti. Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı ve yönetimi geçen ay göreve başladıktan sonra, kent protokolüyle tanışma ziyaretleri gerçekleştiriyor. Başkan Batı ve yönetimi, bu ziyaretler kapsamında Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ı makamında ziyaret etti. Batı, ziyaretle ilgili yaptığı açıklamada, Cumhur İttifakı Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'a İl Yönetim Kurulu üyelerimle birlikte ziyarette bulunduk. Hoş sohbeti, muhabbeti ve nazik ev sahipliğinden dolayı kendisine partim ve yönetimim adına teşekkür ederim. Cumhur İttifakı sonuna kadar vardır, var olacaktır ve ayakta olacaktır dedi. Son derece sıcak ve samimi bir ortamda gerçekleşen ziyaretten memnuniyet duyduğunu belirten Başkan Büyükakın ise, Cumhur İttifakı ortağımız, Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı ve yönetimine nazik ziyaretleri için teşekkür ediyor, çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Cumhur İttifakı ülkemizin bekası, milletimizin huzuru için örnek birlikteliğini aynı kararlılıkla sürdürüyor dedi.
İpek, Medya İletişim ve Dijital Mecralardan sorumlu İl Başkan Yardımcısı Sivaslıymış.